Uzun zaman sonra yeni video. Her sene Öğretmenler Günü gelen şu mesajlar yüzünden artık video çekmek istedim. Ciddi anlamda herkes çok merak ediyor. Komşularım, ablalarım falan hep merak ediyorlardı. Geçen sene gelen hediyeleri komşularımla beraber açmıştık. Bu sene de ablalarıma video yollamıştım çok merak ettikleri için. Şimdi de bir size göstermek istedim. Hediyelerin bir kısmı burada. Birazdan beraber açacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hediyenin büyük küçüğü zaten olmaz. Beni düşünmeleri için bu kadar telaşlanıp bir şeyler almaları gerçekten çok hoş. Hepsi de çok tatlılar. Hem öğrencilerim hem velilerim gerçekten çok ince düşünmüşler. Hepsi çok zarifler. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Tatam. Bunu bir haftadır <laughs> kullanıyorum bu arada ben. Belki Instagram storylerinde görmüşsünüzdür. Gerçekten bayıldığım bir çanta. Hem bu yüzünü kullanıyorum hem bu yüzünü kullanıyorum. Klasik giydiğim gün bunu kullandım. Biraz daha spor olduğum günlerde bunu kullandım. Ciddi anlamda çok güzel bir çanta. Hatta içinde de eşyalarım var. Çıkartmadan getirdim. Annem de çantayı çok beğendi ve görünce ne dedi biliyor musunuz? Çeyizine koy. Ama ben ne yaptım? Tabii ki <laughs> kullandım. Hazırsanız ikinci hediyeme geçmek istiyorum. Bu da ciddi anlamda çok tatlı. Bunu çeyizime kesinlikle koyarım. Ay, kapağı düştü. Şunu da 4. sınıflardan bir öğrenci almış. Çok güzel. Üstünde ismim yazıyor ve içindeki çok değerli, ona iyi bak. Çok tatlı gerçekten. Evet, hediyem. Şurada fotoğrafımız var. O yüzden onu göstermiyorum size. Best teacher. Çok güzel. Bir de hemen bunları açacağım. Aslında çok güzel paketlemiştik baktıktan sonra. Neyse, tekrar paketlerim. Tatam. Kahve fincanı ve yanına şekerlik mi oluyor bu şekerliklere? İşte bunu çeyize koyabilirim. Bu tam çeyizlik. Her şeyde ismimin yazması. Öğretmen olmanın en büyük avantajı bu galiba. Anahtarlığınızdan, çay bardağınızdan, kaleminizden, çantanıza kadar her şeyde isminiz yazıyor. Kaybolma olasılığı yok diyeceğim ama Canan Altın yazılı bir kalemim kaybolmuştu Öğretmenler Odası'nda. Kim aldı artık bilemeyeceğim. Hediyemizi tekrardan güzelce paketleyelim. Gerçekten kutusu da çok güzel bu arada. Ben bu kutuyu sonradan kullanırım. İçine bin bir tane şey koyulur yani, çok hoş. Ama ben niye bunu kapatamıyorum? Kapatamıyorum. Aa. Niye kapanmıyor? Heh, tamam. Bu arada bunu alan öğrencim o kadar naif ki çok tatlı. Böyle bana ismini yazar, kalp koyar, benim ismimi yazar, sürekli hediye getirir. Böyle resim çizip hediye getirir. Çok tatlılar gerçekten. Öğretmen olmanın en güzel yanı böyle uğraşıp size resim getiriyorlar, yazı yazıyorlar ya, işte o. Hazırsanız sırada bunu açıyorum. Bunun yanında bir de çikolata vardı. Tabii ki biz onu yedik. Hemen yedik.
Düşürdüm. Neyse. Bu çok güzel bir şal. Gömleklerle beraber kullanıyorum zaten, arada görüyorsunuz. Ama şunun güzelliğine bir bakın. Yani bunu var ya, kullanmak için sabırsızlanıyorum. Çok güzel bir kombin olması lazım. Aşırı güzel. Bana da yakışır diye düşünüyorum. Çok tatlı. Öğretmenler Günü'nde kendimi Noel Baba gibi hissediyorum. Ama hediye veren değil, hediye alan bir Noel Baba. <laughs> Ciddi anlamda güzel. Yani hediye almayı tabii ki herkes çok sever. Ama hediyeden kastım sadece maddi hediyeler değil. Çocuklar bunun yanında bir de resim yapıp da getirmişti tabii ki. Onları ben bir dosyada saklıyorum. Böyle sene sene yapılan resimleri koyduğum bir dosyam var, kutum var. Onları saklıyorum. Annem her sene diyor ki bunlar ne zaman gidecek? <laughs> Gitmeyecek. Saklıyorum kardeşim. Saklayacağım. Hoşuma gidiyor anı kutusu yapmak. Paket açmakta ve geri aynı şekilde koymakta gerçekten çok kötüyüm. İnşallah bir gün bu yeteneğim gelişir. Sırada diğer hediyemiz var. Buna ciddi anlamda bayıldım. Zaten hepsine bayıldım ama buna da çok bayıldım. Almak da istiyordum böyle bir şey. İyi ki almamışım. Şimdi size göstereceğim. Siz de eminim bayılacaksınız. Çok zarif. Gösteriyorum. Şöyle göstereyim bir. Ay düşüreceğim diye korktum. Şunun güzelliğine bir bakın. İyi ki almamışım. Çünkü bu ara almayı düşünüyordum. Şöyle tabağına koyup da göstereyim size. Kıracağım diye korkuyorum. Şunun güzelliğine bir bakın. Şunun tatlışlığına bir bakın. Harika. Tam benim tarzım. Yani gidip beğensem kesinlikle bunu %100 alırdım. Ay. Çıkaracağım inşallah. Tada! 2 kişilik. Harika. Zaten beni takip ediyorsanız, diğer videolarımı falan izlediyseniz çiçekli şeylere bayıldığımı görmüşsünüzdür. Buna da bayıldım. Çiçek kalp ben. Bu arada alınan tüm hediyeler şöyle değil mi? Yani görünce direkt benim alabileceğim şeyler değil mi? Az çok beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz giydiğim şeyleri. Yani direkt gitsem bunları kesinlikle alırdım. O çantaları alırdım. Buna alırım. O fuları kesinlikle alırdım. Ciddi anlamda velilerim beni çok iyi <laughs> analiz etmiş. Ve sırada el emeği bir hediyemiz var. Bu tabii ki böyle değildi. Çok güzel bir paket yapılmıştı. Ama ben bulduğum gibi tabii ki paketleyemedim maalesef. O yüzden size böyle göstereceğim. Normalde çok zarif bir şekilde paketlemişlerdi. Gösteriyorum, hazır mısınız? Şunlara bir bakın. Bunları duvara asmak için harika değil mi? Bakın diğerlerini de göstereceğim.
Bunların üçü el emeği. Yine güzel mi güzel bir çanta. Çok kullanışlı. Büyük biliyorsunuz. Okula giderken küçük çanta kullanmak çok zor. Genelde bavulla gidiyorum ben okula. Benden daha kötü olan iş arkadaşlarım var. Okula arabayla gelmesine rağmen ismini vermek istemiyorum. Özgül hocam. Okula 2-3 çantayla gelmişliğini bile biliyorum. Hatta arada diyoruz ki acaba okulda sana bir oda mı yapsak? Oraya mı yerleşsen? Gel git zor oluyor onun için. <laughs> Ciddi anlamda yani ne koyuyoruz içine ben de bilmiyorum. Ama her zaman bir büyük çanta kullanılıyor. Küçük çanta kullandığımda da ya her şeyim okuldadır ya da her şeyim okuldadır. Yani başka bir çözüm yok çünkü. Ya da ekstra poşet almak zorundayım. Bu arada içinde cebi olması ciddi anlamda çok hoş. Artık niye böyle cepler yapmıyorlar bilmiyorum. Yani şu cebe ihtiyacımız var ya. Neden? Neden yapılmıyor bu cep? Yine çok beğendiğim bir hediye. Hemen açıyorum. Bu bence biraz manevi bir hediyeye giriyor açıkçası. Size de göstereceğim. Bunu alan erkek bir öğrencim. Şunun güzelliğine bir bakın. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Ben bayıldım. Bunu da tabii ki çeyizime kaldırıyorum. Yani şu an bunu kullanmaya kıyamam. Çünkü odamda yeterince şey var. Bir sürü çiçeğim var. Bir sürü malzemem var. O yüzden ileride salonuma koyarım diye düşünüyorum. Çünkü ciddi anlamda harika. Yani ne bileyim, odada böyle sıkış tıkış duracağına ileride kendi evim olduğunda bu şekilde koyarım diye düşünüyorum. Bence mantıklı bir düşünce. Sırada böyle güzel bir çanta var. Hiç lacivert çantam yoktu açıkçası. Bu çok iyi oldu. Şöyle göstereyim. Harika bir çanta. Küçük çantaları da çok seviyorum. Ve artık gerçekten bazı zamanlar küçük çanta takıyorum. Eskiden hiç takmıyordum. Geçen sene full bavul çantayla gezdim. Belki görmüşsünüzdür, fark etmişsinizdir. Story'lerde, Instagram'da paylaştığım zaman görmüşsünüzdür hep o bavul çantamı. Ama artık biraz daha küçük çanta takıyorum. Çok hoşuma gidiyorlar çünkü ciddi anlamda şöyle minik bir çanta çok hoş duruyor. Büyük çantalar da çok hoş. Ama tabii ki hep büyük çanta takınca biraz küçük çantaya yönelme isteğim oldu. O yüzden en azından zaten hafta sonları küçük çanta takmaya özen gösteriyorum. Kot pantolon giymeyi de özlüyorum. Bu kaçıncı çantam oldu? Bu üçüncü çantam oldu mu? Evet, bu üçüncü çantam oldu. Bir çanta daha var. Evet, bu da başka bir çanta. Buna da bayıldım ciddi anlamda. Hani farklı. Hiç böyle bir çantam olmamıştı. O yüzden yani hep ya dikdörtgen şurada bir kulpu olurdu ya da kare şurada bir kulpu olurdu. Hiç bu tarz bir çantam olmamıştı.
O yüzden çok hoşuma gitti. Şöyle kumaşı da zaten harika. Görüyorsunuzdur inşallah. Dolabımda milyon tane çanta var. Ama bu durum beni hiç üzmüyor. Aksine çok memnun ediyor. Evet, bitmedi, devam ediyoruz. Bu arada bunun yanında da çikolata vardı. Ama dayanmaz arkadaşlar. Çikolata geldiği gün bitiyor bizde. Yani en fazla 2 gün durur, 3 gün durur. Daha fazla durmaz. Çok güzel bir çerçeve göstereceğim şimdi size. Tada, tada. Çok güzel değil mi? Buna da bayıldım. Şöyle daha yakından görün. Düz, sade. En sevdiğim sade şeylere bayılırım. O yüzden buna da bayıldım. Çok beğendim. İleride tabii ki bunu da çeyizime koyuyorum arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Bunu kullanmayacağım şu an. <laughs> Bu da çeyizime gidiyor. Dediğim gibi bir sürü süs eşyam var benim. Ve her sene geliyor bu normal olarak. Kendim de alıyorum. İşte öğrencilerim de alıyor, velilerim de alıyor, arkadaşlarım da alıyor. Çiçek geliyor, saksıda çiçek oluyor. Bir kısmı sınıfta. Şu an sınıfta 3 çiçeğim var. Odamda 2 çiçeğim var. Bunun dışında bir sürü aksesuar var. O yüzden bunları böyle sıkış tıkış koymak yerine ileride evim olduğunda görebilirsiniz bunları. Sıradaki bir kozmetik ürünü hemen açıyoruz. Tada! Şu neydi? Tırnaklar için tırnak bakımı. Şu duş jeli büyük ihtimalle. İngilizcem maalesef kötü. Şu da parfümdü galiba. Aynen. Şu an dönmüş, çeviremiyorum. Şu da parfümdü büyük ihtimalle. Bunu da en kısa zamanda kullanacağım. Zaten 24 Kasım geçeli bir hafta olmuş. Zaman algımı yitirdim. Ciddi anlamda yok artık benim zaman algım. Çünkü eğer okulda çok yorucu bir hafta geçirdiysem o bir hafta bana böyle bir ay, 2 ay gibi geliyor. Ama hiç yorulmadıysam, işte biraz daha çocuklar daha az hareketliyse o bana bir hafta çok güzel, aşırı böyle bir gün gibi geliyor. Öyle güzel geliyor. Yaz gelince bir görün. Niye böyle dediğimi anlayacaksınız. Öğretmen olanlar iyi bilir. Yaz geldiği an, o çiçekler var ya açmaya başladığı an o çocukları bir görün. Sınıfta duramıyorlar normal olarak. Çok normal karşılıyorum bu durumu. Yani çünkü güneş açınca insanlar, çocuklar, herkes bahçede koşup oynamak istiyor. Ben dahil. Kış gelince de böyle sınıfta aslında oturmak iyi olur da kış gelince de kar topu savaşı yapmak istiyorlar. Ama Ankara'da daha o kadar kar yok. O yüzden daha kar topu savaşı yapamadık. Sabırsızlıkla karın çok yağmasını ve okulda kar topu savaşı yapmak istiyorum. Beni herhalde orada hepsi bir olur. Kara gömerler gibi geliyor. İnşallah öyle yapmazlar. Çünkü geçen yıl su savaşı yaptığımızda hepsi bir oldu ve beni kovaladı. Ama tabii ki ben de onları kovaladım ve hepsini ıslattım. <laughs> Evet, sıradaki hediyemizi açıyorum.
Tada! Çok güzel pembiş bir atkı. Yumuş yumuş, görebiliyor musunuz? Havalar soğudu. O yüzden hemen kullanayım. Bu arada öğretmen olduğum için çocuklardan mı etkileniyorum bilmiyorum. Ama artık pembeyi seviyorum. Önceden sevmezdim. Şu an pembeyi çok seviyorum. Bu pembeye de bayıldım. Öğretmen olduğum için aslında benim onları etkilemem gerekiyor. Evet, etkiliyorum. Çok etkileniyorlar. Ama onlardan da ben etkileniyorum bu arada. Bu bir gerçek. Konuşma tarzım bile bazen onlarınkine dönüşebiliyor. İşte beğendiğim şeyler mesela bu. Çocukların tarzıyla ufak tefek <laughs> benzerlikler yaşamaya başlıyorum artık. Acaba mesleğimde 30. yılımda neye dönüşeceğim bilmiyorum. Evet, sıradaki hediyemiz canım. Hemen gösteriyorum. Önce şunu bir göstereyim. Şunu bir göstereyim. Allah'ım el emeği. Şuna bir bakın. Buraların hepsi boyalıydı. Ben tek tek şu parayla kazıdım. Bu parayı da yanına koymuşlar zaten kazıyım diye. Çok güzel. Yanındakini de göstereyim hemen. Tada! Buna da bayıldım. Ciddi anlamda çok güzel. Şuna bir bakın. Çok tatlı. Peki öğrencimin buna böyle uğraşması. Şuna cidden bayıldım ya. Ne yazdığını da hemen okuyacağım size. Öğretmenim, Öğretmenler Günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin. Bu çiçekler senin için çok güzel düşünülmüş. Ciddi anlamda çok güzel düşünmüş velim. Ve canım öğrencim de buna uğraşmış. Çok seviyorum. Ben bu videoyu çekeceğimi düşünmediğim için bir tane çok güzel bir hediye vardı. Küçük kalem kutusu mu deniyor ona, küçük çanta mı deniyor bilmiyorum. Çok güzel. Yanında bir de anahtarlık vardı. Fotoğrafını bulabilirsem şuraya bir yere koyarım. Onu okulda unuttum. Aslında unutmadım. Bu videoyu çekeceğimi düşünmediğim için okulda bıraktım. Çünkü kullanıyorum. Keşke getirseydim. Çok üzüldüm şu an. İnşallah fotoğrafını bulabilirim ve şuraya eklerim. Ne fark ettim gelirken, bu videoyu son anda planladım çekerim diye. Ondan öncesinde ben velimin aldığı kırmızı bir kazağı makineye attım ki yıkansın. Fotoğrafını çekmemişimdir onun. Kırmızı çok tatlı bir kazaktı. Şuraya bulabilirsem fotoğrafını eklerim. Makineye attım. Keşke önceden planlasaydım bu videoyu ama neyse, yapacak bir şey yok. Bunları da 5-6 velim birleşmiş hediye almışlar. Çok güzel. Şuna bir bakın. Bunu odama koydum. Çok güzel çünkü. Çok da tatlı. Şöyle görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuz. Çok güzel. Bunu buraya koyalım. Bir şey olmasın. Çok ağır. Ciddi anlamda çok çok ağır. Bunu okuldan arabaya götürene kadar elim kırıldı resmen. O derece.
Bunu da gösteriyorum. Hazır mısınız? Bunu aslında göstermeyeceğim çünkü <laughs> bunu şu an takıyorum. Aslında bunu çıkarayım. Kutusuna koyayım, öyle göstereyim, daha güzel olur. Şu kolyenin güzelliğine bir bakın. Harika bir kolye. Niye parlıyorsun? Ha, parlama. Çok güzel. Ciddi anlamda çok güzel. Şu kalplerin olduğu yer parlak. Şu içinde de sonsuzluk var. Görüyorsunuz zaten. Çok güzel, çok anlamlı. Canım velim bir de diyor ki öğretmenim inşallah beğenirsiniz. Çünkü zevkime <laughs> uygun bulmak için bayağı araştırmışlar. Ama ciddi anlamda bayıldığım bir kolye oldu. Tekrar gösteriyorum. Ve zaten kullanıyorum bunu. Bayıldım çünkü. Bunların dışında bir de bazı velilerim yurt dışından çikolata getirmiş bana. Gerçekten çok tatlılar. Yani yurt dışına gidip beni düşünmeleri gerçekten çok güzel. Bunun başında demiştim ya size, velilerimin hepsi beni düşünmüş, analiz etmiş ve ona göre hediye almışlar. Gerçekten çok güzel düşünmüşler. Şu an anlıyorsunuzdur değil mi? <laughs> Şu an anlamışsınızdır. Hediyeleri gördükten sonra anlamışsınızdır. Evet, hepsi bana uygun. Ciddi anlamda hepsi düşünülmüş. Üzerine kafa yorulmuş hediyeler. Bunlar da hediyelerin yanında gelen tatlış mektuplarım. Bunu da göstereyim. Tada! Parlama. Hı. Okuyayım bunu. Canan öğretmenim, seni çok seviyorum. İçinde de çok güzel yapmış. Canan öğretmenim, sizi çok seviyorum. İyi ki benim öğretmenimsin. Öğretmenler günü kutlu olsun. Canan Destina. Çok güzel. Bunu okumamıştım. Bunu da hemen okuyorum. Tüm emekleriniz bize. Canım öğretmenim Canan Altın. Sizi her zaman seveceğiz. Sen bize bir şeyler öğretensin. Siz her zaman kalbimizdesiniz. Canan öğretmenim. Öğretmenler günü kutlu olsun. Çok güzel. Bunu yazmaları çok hoş değil mi çocukların? Yani çok güzel bir şey bu. Böyle bir şey var. Bunu da okuyorum hemen size. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Öğretmen ve öğrenciler. <laughs> Çok güzel değil mi? Bu benim, bu da çocuklarım. Çok güzel yapmış. Burada da yine güzel bir mesaj var. Bunu okuyorum. Hazır mısınız? Soyadınız niye altın? Çünkü siz altın gibi parlıyorsunuz. Ya buna gel de bayılmam. Buna ciddi anlamda bayılıyorum. Sınıfta bir tanesi böyle bir şey yazıp getirdi. Ben de bunu asmıştım sınıfa. Sonra bunu astığımı görünce birkaç tane daha geldi. Sonra işte bunları sarılıyorum. Zaten her hediye yaptıklarında sarılıyorum da. Sonra birkaç tane daha geldi. Sonra birkaç tane daha geldi ve <laughs> artık hepsi böyle şeyler yapıyorlar. Çok tatlılar. Soyadınız niye altın biliyor musunuz? Çünkü altın gibi parlıyorsunuz. Hayatımda aldığım en güzel övgülerden biri diyeceğim. En güzel övgü de olabilir. Emin değilim şu an.
Ama ilk üçe kesin girer. Zaten en güzel övgüleri çocuklardan alıyorum. Hem yaratıcı oluyorlar açıkçası. Hem de ciddi anlamda ne düşünüyorlarsa tak diye söyledikleri için tamamen doğru olduğuna inandığım şeyler. O anda benim özgüvenimi görmeniz <laughs> lazım. Çocukların beni övdüğü gün muhteşem bir özgüvenim oluyor. Bir şey unuttum, bir şey unuttum diyordum. Ne unuttuğumu buldum. Bir hediyeyi göstermeyi unutmuşum. Hemen gösteriyorum size. Hazır mısınız? Açıyorum. Bu doğal taş. Kolye ve bileklik. Durun, göstereceğim size. <laughs> Kolye ve bileklik. Ay düştü. Bunu da takıyorum. Kuvars taşı galiba bu. Araştırdım çünkü. Güzel bir enerjisi varmış. Bilenler yoruma yazsın lütfen. Daha çok bilgiye ihtiyacım var. Bunu da göstereyim size. Çok tatlı. Bir de şunu da bu arada. <laughs> Cuma günü bizim seçimimiz vardı. Başkanlık seçimi. Sınıfı bir görmeniz lazımdı. Herkes pankart hazırlamış. Başkan olmak isteyenler kapıya yapıştırdım zaten. El broşürleri, konuşmalar, başkan olmak isteyenler biri balon dağıttı. Bu balonun ucundaki ipti. O yüzden bileğime taktım bunu. Biri işte çikolata dağıttı falan. Rekabet fazlaydı ve güzel hazırlanmışlardı. Gerçekten velilerim de çok özen göstermişlerdi. Çocuklar da çok heveslilerdi. Ben de oy pusulası falan hazırladım. Harika oldu. Ciddi anlamda harika oldu. Yani ben bayıldım. Çocuklar da seçimin ne olduğunu gördüler. Seçme ve seçilmeyi öğrenmiş oldular. Ve ayrıca gerçek seçim gibi yaptık tamamen. Ben dışarıya işte masa koydum sınıf dışına. Video kapandı, o yüzden devam ediyorum. Ben de sınıf dışına masa koydum. Oy pusulası koydum. Bir de benim mühürüm vardı, onu koydum. Dedim ki kim neyi seçmek istiyorsa önce anlattım. İşte kapıya çıkacak, böyle üstüne basacak falan. Yardım isteyenlere tabii ki ben yardım ettim. Sonra kimse birbirinin oyundan haberdar olmadan onları bir sepette topladım. Sonra herkesin önünde açtık ve başkan ve yardımcısı belirlendi. Çok güzel oldu. Ben bayıldım ciddi anlamda. Bir de bunu alan öğrencimin halası bana krem getirdi. Hemen gösteriyorum kremi. Bu krem de çok güzel gerçekten. Yeşil çaylı mıydı? Çok güzel kokuyor. Severek kullanıyorum. Hediyelerim bu kadar. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğenenler bu aşağıdan bir yerden beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Yeni geldiyseniz de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Öptüm. Bay bay.